1889 yılında bir kadın dünyaya meydan okudu. Kadınların evde oturması beklendiği bir çağda o yalnızca bir çanta ve bir hayalle yola çıktı. Bu Nellie Bly'ın gerçek hayat hikayesidir. Nellie Bly 1864 yılında ABD'nin Pensilvanya eyaletinde doğdu. Gerçek adı Elizabeth Cochran'dı. Babası başarılı bir yargıçtı ve 15 çocuklu geniş bir ailenin parçasıydı. Babası öldüğünde aile ekonomik olarak zor duruma düştü. Annesi yeniden evlendi fakat bu evlilik mutsuzdu. Sonradan boşanmayla sonuçlandı. Elizabeth'in eğitim hayatı bu koşullar yüzünden yarıda kaldı. Ailesi onun daha geleneksel bir yaşam sürmesini bekliyordu ama Elizabeth farklı bir yol seçti. Genç yaşta gazeteciliğe merak saldı. Kadınların yeri evde midir başlıklı bir yazıya cevap olarak gazeteye mektup yazdı ve yeteneği fark edildi. Böylece gazeteciliğe adım attı. Erkek egemen gazetecilik dünyasında kadınlar genellikle magazin veya moda haberlerinde yer alırdı. Ama Bly cesur haberlerin peşinden koşmak istiyordu. İlk büyük çıkışını Ten Days in a Madhouse adlı unutulmaz gazetecilik projesiyle yaptı. Bu haber için akıl hastası rolü yaparak New York'taki Blackwell Adası Kadın Akıl Hastanesi'ne gizlice yerleştirildi. Buraya girebilmek için günlerce provaya çalıştı. Rolünü Manhattan'daki bir pansiyonda canlandırarak doktorların dikkatini çekti. Başarılı performansı sonucunda akıl hastası olduğuna karar verildi ve hastaneye yatırıldı. İçeride geçirdiği 10 gün boyunca korkunç şartlarla karşılaştı. Hastalar soğuk suyla yıkanıyor, boğazlarına zorla yemek tıkılıyor ve en küçük başkaldırıda fiziksel şiddete uğruyorlardı. İngilizce bilmeyen göçmen kadınlar ise gerçek anlamda deli sanılıyor ve yıllarca orada tutuluyordu. Nellie bütün bu olanları aklında tutarak çıkışta detaylı bir şekilde raporladı. Makalesi yayınlandığında ülke çapında büyük ses getirdi ve New York sağlık sisteminde reformlara yol açtı. Bu olay onun adını ülke çapında duyurmasına neden oldu. Ancak bu deneyim onu yalnızca tanınır yapmadı. Aynı zamanda fiziksel ve psikolojik olarak da yıprattı. Yolculuğu öncesinde bu tür cesur haberlerle kendini kanıtlamıştı. Fakat erkek meslektaşları hala onun yeterli olmadığını söylüyor, onu küçümsüyorlardı. Ancak Nellie'nin asıl hayali Jules Verne'in meşhur romanı 80 Günde Devri Alemi gerçeğe dönüştürmekti. Bu fikir başlangıçta editörler tarafından bir kadın bu kadar hızlı hareket edemez denilerek reddedildi. Hatta aynı yolculuk için erkek bir muhabir düşünülüyordu. Ama Nellie pes etmedi, baskı yaptı, kararlılığını gösterdi. New York World gazetesi onu desteklemeye karar verdi. Gazetenin patronu Joseph Pulitzer bu projeye onay verdi.
Yolculuk öncesinde en büyük zorluklardan biri cinsiyetiydi. Kadın olması nedeniyle birçok kişi onun başarısız olacağını düşündü. Hatta bazı gazeteler alaycı başlıklar atarak bu yolculuğun imkansız olduğunu iddia etti. Kendi ailesi de başlangıçta endişeliydi. Ancak annesi sonradan kızını destekledi. Nellie'nin bazı kardeşleri demiryolu ve küçük işletmelerde çalışıyordu. Yolculuğun planlanma sürecinde maddi olarak doğrudan bir katkıları olmasa da moral desteği sağladılar. 14 Kasım 1889 sabahı Nellie Bly New York'tan yola çıktı. Yanında yalnızca küçük bir valiz, bir not defteri ve bir tek elbise vardı. Hedefi dünyayı 80 günden kısa bir sürede dolaşmaktı. İlk durağı İngiltere oldu. Burada Jules Verne'le yüz yüze tanıştı. Bu buluşma ona moral ve ilham verdi. Fransa'da kısa bir bekleme süresine rağmen seyahati aksamadı. İtalya'da bir posta memurunun yanlış yönlendirmesi yüzünden gemisini kaçırma tehlikesi yaşadı. Ancak şans eseri zamanında yetişti. Mısır'da bazı yerel görevliler onun seyahatine şüpheyle yaklaştı. Bir süre gümrükte alıkonuldu ancak pasaportunun geçerliliği doğrulanınca serbest bırakıldı. Sri Lanka'da bir otel görevlisi onu fazla ücret alarak kandırmaya çalıştı ama dikkatli davranarak durumu fark etti. Singapur'da küçük bir tren kazası nedeniyle saatlerce yolda beklemek zorunda kaldı. Japonya'da ise halkın ilgisiyle karşılaştı ve bazı yerel gazeteler onun hikayesini yazdı. Ancak Japonya'dan ayrılırken fırtınaya yakalanan gemisi limana dönemedi ve bu gecikme onu az da olsa geciktirecekti. Tüm bu zorluklara rağmen Nellie Bly yılmadı ve rotasında sadık kalmaya devam ederek ilerlemeye devam etti. Her durakta gözlemlerini telgrafla gazeteye gönderdi. Bu yazılar okuyucular tarafından büyük bir heyecanla takip edildi. Nellie dönemin zorlu ulaşım şartlarına rağmen hızla ilerlemeyi başardı. Nellie Bly bu yolculukta yalnızca mesafelerle değil, kültürel engellerle de mücadele etti. Yabancı diller, farklı coğrafyalar ve sağlık koşulları. Tüm bu zorluklara rağmen hiçbir zaman vazgeçmedi. Yolculuğunun sonlarına doğru başka bir kadın gazeteci olan Elizabeth Bisland de rekabet amacıyla farklı bir rotada dünyayı dolaşmaya çalışıyordu. Bu rekabet basında ilgi toplasa da Nellie'nin kararlılığı onu öne geçirdi. 25 Ocak 1890'da tam 72 gün 6 saat 11 dakika sonra Nellie Bly yaşadığı yere, New Jersey'ye geri döndü. Bu rekor yalnızca zaman açısından değil, bir kadının dünyaya ne kadar cesurca seslenebileceğinin kanıtıydı. Dönemin gazeteleri manşetlerinde onu selamladı. Halk büyük bir törenle karşıladı.
Nellie Bly yalnızca bir gazeteci değil, kadınlara ilham veren bir simgeydi. Sonrasında savaş muhabirliği yaptı. Kadın hakları için mücadele etti ve yaşamı boyunca yazmaya devam etti. Yolculuğunu Around the World in 72 Days adlı kitabında anlattı. Yolculuk sonrası ise zorluklar bitmedi. Erkek egemen medyada yer edinmek, kariyerine devam etmek kolay değildi. Ancak cesareti sayesinde birçok genç kadın gazetecinin önünü açtı. Hayatının ilerleyen dönemlerinde girişimcilik yaptı. Evlendi fakat eşinin ölümünden sonra şirketin başına geçti. Zaman zaman finansal zorluklar yaşasa da yazmaktan hiç vazgeçmedi. Bugün hala gazetecilikte öncülerden biri olarak anılır. Onun hikayesi cesaretin, azmin ve hayal gücünün neler başarabileceğini kanıtlıyor. Peki ya siz o dönemde yaşasaydınız, tek başınıza dünyayı dolaşmaya cesaret edebilir miydiniz? Bir çanta, bir kalem ve sonsuz merakla hayalinizin peşinden gitmeye hazır olur muydunuz? Video ilginizi çektiyse like atarak ve yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.